Gümüş ışığın sırrı, yaz gecesinin sıcak nefesi açık pencereden içeri süzülüyordu. Yatak odasına vuran dolunay ışığı her şeyi yumuşak bir gümüş buğuya bürüyordu. Elif, kapı eşiğinde durmuş, odanın karşısındaki adamı izliyordu. Can, pencerenin önünde, ay ışığının gümüş aydınlığında adeta bir heykel gibi görünüyordu. "Gel," dedi Can'ın sesi, odanın sessizliğini yırtarcasına. Elif'in her adımı kalbinin atışlarıyla senkronize olmuştu. Üzerindeki ipek sabahlık, her hareketinde vücudunun kıvrımlarını vurguluyor, belindeki ince bağ çözülmeyi bekliyor gibi duruyordu. Göğüslerinin dolgunluğu, ipeğin altından belli oluyor, kalçalarının doğal kıvrımı kumaşta dalgalanmalar yaratıyordu. Can, Elif'i karşılamak için uzattığı ellerini onun yüzüne götürdü. Parmakları Elif'in çene hattında yavaşça gezindi. "Bugün seni izlerken," diye fısıldadı, "ofiste toplantı yaparken, o ciddi ifadenin altında benim için sakladığın bu kadını düşünüyordum." Elif, Can'ın gözlerinin içinde kaybolmuştu. Onun güçlü çenesi, dudaklarının kenarındaki o hafif kırışıklıklar, geniş omuzları her şeyiyle mükemmeldi. Elleri Can'ın gömleğinin düğmelerine gitti. "Bu gömlek," dedi, her düğmeyi çözerken, "seni fazla ciddi gösteriyor." Gömlek yere düştüğünde Can'ın göğüs kasları ay ışığında parlıyordu. Karın kaslarının belirgin hatları, kalçalarına doğru uzanan V şekli, her detay gücünün ve zerafetinin kanıtıydı. Elif'in parmakları bu kasların üzerinde gezindi, her kastan keyif alırcasına. Can, Elif'in sabahlığının bağını çözdü. İpek, omuzlarından aşağı kaydı, vücudunun tüm güzelliğini ortaya çıkardı. Dolgun göğüslerinin üzerindeki hassas ten, ay ışığında sedef gibi parlıyordu. Belindeki ince kıvrım, kalçalarının yuvarlak hatlarına doğru akıyordu. "Her seferinde," diye mırıldandı Can, dudakları Elif'in boynuna değerken, "sana dokunduğumda ilk defa dokunuyormuşum gibi hissediyorum." Yatak, eski bir ahşap çerçeveye sahipti ama yatak takımları lüks, saf ipektendi. Can, Elif'i yatağa doğru yönlendirdi. Dantelli beyaz çarşaflar tenlerine serin bir dokunuşla temas etti. Yastıklar, başlarını örten yumuşak bir bulut gibiydi. Elif, sırt üstü uzanmış, Can'ın üzerinde yükselen gölgesini izliyordu. "Bana her yerimi hatırlat," diye fısıldadı. "Sanki ilk defa keşfediyormuşsun gibi." Can'ın elleri Elif'in ayak bileklerinden başlayıp bacaklarının iç kısmına doğru yavaşça ilerledi. Her dokunuş cildinde elektrik dalgaları bırakıyordu. "Buradan," diye fısıldadı, dudakları dizinin arkasına değerken, "senin en hassas noktanı bulana kadar yol alacağım." Elif'in nefesi hızlandı. Can'ın parmakları uyluklarının içinde yavaşça yukarı doğru ilerlerken vücudu bir heyecan ve beklentiyle geriliyordu.
"Can," diye inledi, "lütfen." Can, Elif'in üzerine eğildi, göğüsleri birbirine değdi. "Söyle bana," diye fısıldadı, dudakları Elif'in kulak memesine yakın. "Nasıl hissetmek istiyorsun?" "Seninle," diye karşılık verdi Elif, elleri Can'ın sırtında geziniyordu. "Her şeyi hissetmek istiyorum, yavaş ama tamamen, derinden." Can'ın elleri Elif'in kalçalarını kavradı, onu kendine daha da yakınlaştırdı. "Bu gece," diye mırıldandı, "sadece senin olacağım. Her nefesimde, her dokunuşumda." Odalarını dolduran tek ses, birbirlerinin nefesleri ve yatak çarşaflarının hafif hışırtısıydı. Her hareket bir aşk şiiri, her dokunuş bir itiraftı. Dünya dışarıda durmuş, sadece onların bu gizli bahçesinde zaman akmaya devam ediyordu. Sabahın ilk ışıkları pencereye vurduğunda hala birbirlerine sarılmış haldeydiler. Yatak çarşafları bedenlerinin iziyle doluydu. Odada aşkın ve tutkunun kokusu asılı kalmıştı.